Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir kez. İlk kıblesi benim ulu Nebi'nin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerinde. Miraca yol veren hız üstüydüm. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsüydüm. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hep şehrin nebiler yüzüstü hürmetime sevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Mümin yoksunum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mescid-i Aksa'yı